kırk üçüncü dersimizden merhabalar dostlar. Evet, bu dersimizde bakalım nelerimiz var. Evet, Future Continuous Tense yapısındayız. Yani gelecek zamanda I N G'li olan bir yapı. Türkçedeki e, gelecek zaman için yani nokta nokta yapıyor olacaklar veya olacağım gibi e, nokta nokta yapıyor olma anlamını verecek olan ifade bize arkadaşlar. Evet, hemen ilk cümlemize şöyle bir bakalım. Diyor ki, They will be studying when the bell rings. Evet. They will be studying. Bu tense'in yapısında will ardından be ve e, fiilin de I N G'li hali var biliyorsunuz. They will be studying. Çalışıyor olacaklar. When the bell rings. Zil çaldığı zaman. Mister Miller will be collecting the tests at four P M. Saat dörtte Bay Miller testleri topluyor olacak. At Christmas time, many people will be shopping for gifts. Evet, Christmas time yani e, o yılbaşı zamanında birçok insan will be shopping, e, yani alışveriş, alışveriş ediyor olacaktır hediyeler için diyor. You'll be doing the dishes when I get home from work. Ben evden geri geldiğimde sen bulaşıkları, bulaşıkları yıkıyor olacaksın. You'll be texting to your friend and I will be answering emails. Evet, you will be texting. Sen arkadaşına yazıyor olacaksın. Ben de e-mailleri cevaplıyor olacağım. The audience will be begging for more. Evet, yani izleyiciler e, daha fazla e, istiyor olacaklar yani e, diyor. Daha fazlasını istiyor olacaklar. Will she be bringing her sister to the party tonight? Şimdi bakın e, bu tarzdaki sorularda e, Türkçe'ye çevirdiğimizde biraz tuhaf gelebilir ama İngilizce'de bazen bu tarzdaki sorular e, sorulur. Özellikle net olan durumlarda. Mesela diyelim bir otele gittiniz. E, otelde size şöyle bir soru sorulabilir. How many days will you be staying? Yani kaç gün kalıyor olacaksınız demeyiz de kaç gün kalacaksınız demektir bu. Yani bu tarzda Türkçeden Türkçe'ye tam uyum sağlamayacak bu tarzda bir kullanımı var. Burada da will she be bringing her sister to the party tonight? Yani bu gece kız e, kardeşini partiye getiriyor olacak mı? Veya biz bunu daha doğru anlaşılır şekilde getirecek mi demektir aslında bu. Peki will she bring desek olmaz mı? Elbette ki olur ama bu tarzda da bir kullanımı var. Bunu da bilmek lazım. They'll be traveling through Europe next summer. Evet, yani önümüzdeki yaz e, Avrupa'ya e, seyahat ediyor e, olacaklar diyor. Who will be daydreaming during class tomorrow? Yarın e, ders esnasında kim e, hayal kuruyor olacak, yani kim hayal görüyor olacak?
She will not be working on Wednesday. Evet, çarşamba günü çalışıyor olmayacak o artık diyor. Evet değerli dostlar, böylelikle bu tense yapımızı da hatırladık. Tabii ki e, daha az sıklıkta kullanılan bir tense yapısı. Yani e, çok fazla günlük hayatta karşımıza çıkan bir tense yapısı değil arkadaşlar. Ama mutlaka bilmemiz de gerekiyor. Arada karşımıza çıkabilir diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.